Bir Çin atasözü var. Bana balık verme, bana balık tutmayı öğret der. Bu Çinliler için geçerli ama. Çin atasözü zaten bir adında belli. Peki biz bu laftan ne anlarız? Hadi canım öyle şey mi olur ya? Sen bize balık ver kardeşim. Biz Müslüman ülkeleriyiz. Biz balık tutmayı sevmiyoruz. Bize böyle sana iş öğreteyim, işte git ekmeğin kazan. Yok, biz sadakaya ve beslemeye alışığız. Bize sen günde bir balık ver. Daha olmadı yarıma düşür o balığı ama ver. Yarım da yoksa çeyrek ver ya. Böyle bir sandviç arası, bir çeyrek ekmek arası koyup yiyelim. Ama bize çalışın, balık tutmayı öğrenin, bilmem ne. Onun için e, hayatınızı kendiniz kazanın falan gibi laflar etme. Yani.